Arkadaşlar merhabalar. Bugünlerde küresel toplantılar üst üste yapılıyor. Yani birbiri ardına küresel toplantılar düzenleniyor. Biliyorsunuz geçtiğimiz Ocak ayında on beş on dokuz Ocak tarihleri arasında İsviçre'nin Davos kentinde Dünya Ekonomik Forumu'nun düzenlediği Davos zirvesi yapıldı. Bu zirvede çok önemli şeyler konuşuldu. Yani güvenin yeniden inşası e, temasıyla başlayan bu toplantıda efendim dünyanın nasıl şekilleneceği, ulus devletlere düşen görevler, teknolojinin geldiği boyut ve özellikle dijitalizmin daha önemli hale gelmesi, yapay zeka ile insanlığın kontrol altına alınması gibi çok önemli konular tartışıldı. Ama tabii medyada bunun neresi tartışıldı? Magazin yönü tartışıldı. Şimdi yeni bir toplantı var. Hemen akabinde bir ay sonra Dubai'de, Birleşik Arap Emirlikleri'nin Dubai kentinde yine en az bakın Davos kadar önemli bir toplantı gerçekleştiriliyor. on ikisinde başladı. on iki Şubat on dört Şubat tarihleri arasında yapılan, yapılacak bir toplantı. Şimdi bu toplantı e, neyi ifade ediyor? Bu toplantıda neler konuşuluyor? Şimdi biz her haberi yaparken, her analizi yaparken olaylara maalesef kısır döngü çerçevesinden bakıyoruz. Yani özellikle merkez medya bu toplantıları ele alırken magazinel yönünü ele alıyor ya da hiç bahsetmiyor. Niye? E çünkü dünyanın o toplantılarla şekillendiğini kimse bilmemesi lazım. Ya da orada konuşulanlar, sizleri, bizleri, dünyayı ilgilendiren, yakından ilgilendiren konular, önemli konular ifşa olmaması gerekiyor. Aksi takdirde planlar bozulabilir. Oysa, oysa bakın Orta Doğu'da büyük bir katliam var, büyük bir savaş var ve bu savaş her geçen gün yayılma eğilimine giriyor. Ama maalesef, maalesef küresel kurumlar niye kurulmuş? İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra küresel nizam kurulurken aynı zamanda bu küresel düzenin birçok kurumu oluşturulmuş. Birleşmiş Milletler, NATO, efendim işte Dünya Ticaret Örgütü, Dünya Sağlık Örgütü vesaire vesaire. Ama her ne hikmetse Orta Doğu'da bir halk katledilirken bu savaşı durdurmak, bu katliamı durdurmak için dikkat edin, küresel kurumlar toplantı düzenlemiyor. Onun yerine kim toplantıyı düzenliyor? Efendim dünyaya şekil verecek, şekil veren, dünya nizamını kurmak isteyen ve de insanlığı bir e, diktatöryel sistemle yönetmek isteyen bir avuç azınlık, işte örümcek ağı dediğimiz o sivil toplum kuruluşları eliyle toplantılar düzenli, düzenliyor ve de insanlığın geleceğini tayin etmeye çalışıyorlar. Ama bunlar her ne kadar merkez medyada yer almasa da bizler bunları ifşa etmeye devam edeceğiz. Her ne pahasına olursa olsun. Şimdi Bu Dubai'de yapılan Dünya Hükümet Zirvesi. Bakın buraya çok dikkat edin. Dünya Hükümet Zirvesi toplantının adı bu. Ve bin dokuz yüz yetmiş birli yıllardan sonra sürekli yapılan bir toplantı. Pek kimse ele almaz, kimse önemsemez. Ama Klaus Schwab sadece Dünya Ekonomik Forumu'nu kurmadı. Aynı zamanda bir ayağını da Müslüman dünyasında, İslam dünyasında kurdu. Burası da Dubai'de bir merkezdir ve bütün giderleri, bütün masrafları Dubai hükümeti tarafından karşılanır. Yani Birleşik Arap Emirlikleri tarafından karşılanır ve her yıl düzenli olarak yapılır. Kimler geliyor? Oraya da tıpkı Davos zirvesine gidilen, gittikleri gibi devlet adamları, sivil toplum kuruluşları, gazeteciler, bilim insanları katılıyor. Neyi tartışıyor? İnsanlığın geleceği. Gönül ister ki insanlığın geleceği derken elbette hani iyi şeyleri tartışsınlar. Yani gerçekten dünyanın sorunlarını, bunların çözümlerini tartışsınlar. Bunlar başımız gözümüz üzerine. Ama toplantının sonuçlarına baktığınızda, toplantının içeriğine baktığınızda orada tartışmadan daha çok bir avuç küresel azınlığın yapmak istediği, kurmak istediği yeni dünya düzeninin aparatlarını dayatıyorlar ulus devletlere, ulus devleti yönetenlere ve sistemi dayatıyorlar, teknolojiyi dayatıyorlar. Kendi ürettikleri insanlığı kontrol eden sistemleri dayatıyorlar. O yüzden de dünyayı devletler değil, ulus devletler değil, kendilerinin yönetmesini isteyen bir sistemi bu toplantılarda işliyorlar ve dayatıyorlar e, ulus devletlere. Şimdi bunlardan bir tanesi Orta Doğu'da yapılan, Müslüman coğrafyasında yapılan işte bu Dünya Hükümet Zirvesi. İngilizce adı şu, World Government Summit. Şimdi dikkat edin bakın, e, government, e, government derken şimdi orada S yoktu, S harfi yoktu. Öyle olsaydı yani Dünya Hükümetler Zirvesi olacaktı. Baktılar ki çok eleştiri geliyor. Tuttular World Government, Governments, oraya bir S eklediler. Yani Dünya Hükümetler Zirvesi yaptılar. Bunu niye yaptılar? Baktılar ki Dünya Hükümeti Zirvesi ya da Dünya Hükümet Zirvesi bambaşka bir çağrışım yapıyor. Zaten dertleri o. Artık bakın gizlemiyorlar. Bunu açık açık yapıyorlar, söylüyorlar. Şimdi bu yıl baktığın zaman Dünya Hükümet Zirvesi dediğim gibi Birleşik Arap Emirlikleri'nin Dubai kentinde başladı. on iki on dört Şubat tarihleri arasında yapılıyor. Bu toplantıya yirmi beşten fazla devlet ve hükümet başkanı katılıyor, lideri katılıyor. yüz yirmi hükümet temsilcisi katılıyor. seksen beş sivil toplum kuruluşu katılıyor. dört binden fazla uzman, akademisyen, gazeteci vesaire katılıyorlar. Bunlar neyi tartışıyorlar?
<coughs> Çok affedersiniz. Bakın toplantının bu yılki teması da küresel dönüşümler. Küresel dönüşümler, yani dünyanın değişim ve dönüşümünü sağlayacak konular ele alınıyor. Burada oturumlar düzenleniyor. Devlet adamlarına, buraya katılan devlet adamlarına işte yön tayin ediliyor, yön çiziliyor ve dolayısıyla kendi ideolojileri doğrultusunda kuracakları küresel nizamın altyapısını oluşturuyorlar. Daha doğrusu da tek dünya devletini insanların beynine kazıyorlar. Zira World Government Summit demezler. Yani dünya hükümet zirvesi. Dünya hükümeti zirvesi deyin de çok açık olsun. Bunu da demekten imtina ediyorlar ve bu eleştiriler karşısında bu yıl ismini işte Hükümetler Zirvesi, Dünya Hükümetler Zirvesi olarak değiştirmişler. Ama toplantının oturumlarına baktığınızda, afişlerinize, afişlerine baktığınızda orada Dünya Hükümet Zirvesi yazıldığında görüyorsunuz. Şimdi toplantıda biliyorsunuz bu sene e, Sayın Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan da bu toplantıya onur konuğu olarak katılıyor. E, dolayısıyla e, orada bir konuşma da yapacak onur konuğu olarak. E, teması e, geleceğin hükümetlerini şekillendirmek. Dubai'de yapılacak toplantının ana teması geleceğin hükümetlerini şekillendirmek. Şimdi geleceğin hükümetlerini şekillendirmek bir avuç azınlığın düzenlediği bu toplantıya mı kalmış? Yani ulus devletlerin e, vatandaşları, e, ulus devletlerin e, seçmenleri kendi hükümetini şekillendirmeyi bilmiyor mu? Ya da bir devlet, ulus devlet yönetenler, ulus devleti yönetenler kendi ülkesini nasıl şekillendireceğini bilmiyor mu ki bu toplantılarda yön tayin ediliyor? Ama amacı bu. Zaten devletleri diyor ki böyle bir küresel yapı kuruyoruz. Tek dünya devletine gidiyoruz. Adımlarınızı ve planlarınızı buna göre yapın e, diye orada aslında talimat veriyorlar. Şimdi baktığın zaman buraya kimler katılıyor? Değerli dostlar, kimler katılıyor? Bir, olmazsa olmaz Klaus Schwab. Yani hem Dünya Ekonomik Forumu'nun kurucusu hem de bu Dünya Hükümet Zirvesi'nin kurucusudur. Fikir babasıdır. Dolayısıyla buraya gelir, açılış konuşma, konuşmasını yapar ve toplantının içeriğini belirler ve gider. Büyük baba, büyük birader. Başka kim katılıyor? Dünya Sağlık Örgütü e, Başkanı Tedros. Şimdi bakın konuşmaları da var. Ne hakkında konuşacak? Neyi konuşacak Tedros biliyor musunuz? Hep bahsediyorum ya. Bu küresel pandemi yasa tasarısı. Bu onlar için çok çok önemli. Yani küreselciler için e, küresel pandemi tüzüğü çok önemli. Bunu bir an önce ulus devletlere onaylatmak istiyorlar. Ve ulus devletleri buna ikna etmek istiyorlar. Yani bakın olası bir e, malum durumda bütün yetkilerin Dünya Sağlık Örgütü'ne geçeceği ve Dünya Sağlık Örgütü fiilen e, Dünya Sağlık Bakanlığı olacağı bir içerikten bahsediyorum. Yani ulus devletlerin iradesini resmen gasp eden bir e, durum söz konusu. Bunu geçirmeye çalışıyorlar ve o yüzden de Tedros bu toplantıda, yani Dünya Hükümet Zirvesi'nde bunu anlatacak ulus devletlerin liderlerine. Diğer taraftan <coughs> çok affedersiniz, biraz rahatsızım. E, diğer taraftan I M F Başkanı e, Kristalina Georgieva katılıyor buraya. E, niye? Çünkü para çok önemli onlar için. Para sistemi de değişiyor. Yani bütün dünya artık dijital paranın altyapısını hazırladı devletler. Dolayısıyla burada da bir sunum gerekiyor. Devletleri bilgilendirecekler, yön verecekler, talimat verecekler ve o talimatlar da yerine getirilecek. Şimdi baktığınız zaman değerli dostlar, burası sadece ve sadece sanki böyle dünya meselelerini ya da devletler arası ilişkileri düzenleyen bir toplantı gibi gözükse de esasında her konuya el atıyor. Örnek vereyim. Ee, mesela burada e, İslam ve Musevilik ve Hristiyanlığın birleştirilerek Krislam isimli bir e, fikirden bahsettiler. Bir dinler arası diyalogdan bahsettiler. Bu fikri kurmak için biliyorsunuz Birleşik Arap Emirlikleri merkez olarak seçildi. Ve orada bir Krislam merkezi de kuruldu. Bir yapılaşma yapıldı. Üç dinin birlikte ibadet edebileceği aynı kompleks içerisinde bir dinler arası diyalog merkezi de kurdular burada. Bakın her şeyi ayarlıyorlar. Ne adına? Efendim işte geleceğin tek dünya devletinin esasında dinini belirliyorlar. O yüzden de ya İslam'da, Hristiyanlıkta, işte Musevilik'te aynı şey kardeşim. Niye ayrım yapıyorsunuz? Bütün dinler işte Allah'a inanıyor. Oysa herkesin haşa Allah'ı farklı. Dolayısıyla kurallarda böyle işte bağnazlıklar vesaire bunları bir kenara bırakın. Bakın ne güzel anlaşıyor bu dinler diyerek bir zamanlar Türkiye'de birilerinin yerleştirmeye çalıştığı bu dinler arası diyalog orada küresel alanda kendine yer buluyor. Bu toplantının konusu olabiliyor. O yüzden sadece <coughs> böyle ekonomik sıkıntılar, ekonomik düzen ya da insanlığın geleceği, insanların daha güzel koşullarda yaşayabilmesinin yolları falan aramıyor. Esasında aradıkları şey yeni bir küresel düzen. Bu toplantılar önemsenmiyor dedim. Bakın bu toplantılar gerçekten dünyayı şekillendirmek adına çok önem arz ediyor. Bakın Sun Valley konferansları vardır. O da bin dokuz yüz yetmişli yıllardan sonra Amerika'nın küçük bir kasabası, tatil beldesinde yapılan toplantı. Çok önemlidir. Biz Davos zirvesi deriz. İşte bu zirveyi de kimse bilmiyor. Dünya Hükümetler Zirvesi'ni de fazla kimse e, bilmiyor. Bilse de söz etmiyor.
Üç tane önemli toplantı. Chatham House toplantıları da önemlidir ama bu Sun Valley konferansları Amerika'da yapılır. Bütün küresel şirketlerin temsilcileri, sahipleri vesaire katılır. Orada da çok önemli kararlar alınır. Hangi kararlar? Bakın, hangi küresel şirket hangi şirketleri alacağı, hangi küresel şirketin hangi alanda çalışacağı ve şirketler arasında işbirliği. Biz zannediyoruz ki işte kıyasıya bir mücadele var. İşte Bill Gates'le bilmem Elon Musk arasında kıyasıya bir mücadele var. Ya da e, Bill Gates'le işte Jeff Bezos ya da Mark Zuckerberg ya da diğer iş adamları, ünlü iş adamları arasında, şirketler arasında bir rekabet var. Evet, belli ölçüde var ama esasında bu rekabet koşulları dahi bu Sun Valley konferanslarında belirlenen bir şey. Dediğim gibi dünyayı nasıl yöneteceklerini çok iyi biliyorlar. Küresel şirketler eliyle, ki zaten kapsayıcı kapitalizm bakın çok önemli hale geliyor. Şirketler eliyle dünyayı yönetmek, şirketokrasi. Nasıl yönetecekler? Küresel şirketler bulunduğu ülkelerde o ülkenin kurallarına, o ülkenin yatırımlarına, o ülkenin yönetim şekline adeta ortak olacaklar. Bunu e, e, yerleştirmek için Rothschild'lerin gelini bu işin başında, Papa'yı da işin içerisine soktular. Daha önce bunu anlattığım için üzerinde durmak istemiyorum. Bu arada Papa'nın işte iki bin on sekiz yılında Birleşik Arap Emirlikleri'ni ziyaret etmesi, müthiş bir Orta Doğu e, ziyareti ve Birleşik Arap Emirlikleri'nde gösterilen hürmet, statlarda karşılama, devasa ekranlar, efendim e, yollarına halılar serilmesi gibi çok ilginç ve çok ilginç bir karşılaşmaydı, e, karşılamaydı. Dolayısıyla bakın işi Papa üzerinden de götürüyorlar. Yani dini referanslar da vererek kapsayıcı kapitalizmi hayata sokmak istiyorlar. Bu Dubai'de yapılan Dünya Hükümet Zirvesi de esasında bu kapsayıcı kapitalizmin oradaki fikirlerini ve o kapsayıcı kapitalizmin ilkelerini benimsetmek için yapılan ve yeni dünya düzenini kurmak için atılan adımları dile getiren bir toplantı. Ama bunları maalesef işte dile getirmiyorlar, sizlere aktarmıyorlar. Dilimizin döndüğü kadar bunları sizlere aktarmaya devam edeceğiz. Değerli dostlar, bugünlük de bu kadar. Bir dahaki sohbette, analizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.